Hayırdır?
<laughs> Tokmak kafa. İzleyelim dedik.
Kaçmaz dedik.
Ne kaçmaz anlamadım.
Anlarsın canım, anlarsın.
Buyurun komiserim, bizim torbacı. Tipine bakan da temiz aile çocuğu sanır. Ama... Yer miyim ben?
Bu, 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 bu mu senin torbacı?
Evet komiserim.
Ee,
Ne oluyor ya?
sorguya mı çekeceğiz bunu şimdi?
Siz buyurun komiserim, ben sizi izleyeceğim.
Ha, ha. Tamam peki. Soralım bakalım. Ee, Tunç Bey, size birkaç sorum olacak müsaade ederseniz.
Ne demek, buyurun komiserim.
Arkadaşlar çantanızda bir takım zararlı maddeler bulmuşlar galiba. Rica etsem onların çantanızda ne işi olduğunu açıklayabilir misiniz?
Ne yapıyor bu?
Hiçbir fikrim yok. Birinin cebinden düşmüştür herhalde.
Doğrudan sizin çantaya.
Benim çantaya.
Hmm, torba torba.
Torba torba.
Doğru dürüst cevap ver lan komiserime. Pardon komiserim.
Sizin bir ilginiz yok yani çantanızdan çıkan uyuşturucuyla.
Yok komiserim. Ben çantada taşımam. Genelde evdedir benimki.
Heh, söyledi.
Evde derken?
Şöyle sizin boylarda, kalıplı, hafif kel, hafif göbekli. Her gece bir doz almazsam gözüm uyku girmez.
Yapma ya! Tokmak kafa, yapma!
Ya, ya vurma ya.
Allah Allah! Hem kel hem göbekli, öyle mi?
Ya, ya, ya vurma ya.
Ha, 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 ha?
Ya, ya baba yapma ya, baba. Aa.
Ha?
Bir dakika, bir dakika.
Ha?
Ne babası ya?
Baba tabii lan gerizekalı. Oğlum lan bu benim. Tunç, oğlum, tokmak kafa.
Nasıl ya? Bu Tunç o Tunç mu? Adilsiniz var ya. Resmen adilsiniz.
Zekalı.